Herkese merhaba arkadaşlar. Omno'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çölün ilk kısmına geçmiştik. Bakalım bizi nereye götürüyor. Oy. Kapılar. Vay. Hop. Arkasını aşağı açıyorduk. Ve Unk turu. Tamam, ben geldim, ben geldim, ben geldim. İlk. Orada var. Karşıda var. Bunun tepesinde var. %5. Tamam. Uzakta ışığın sınırlarının ötesinde görülecek çok şey var. Çok fazla keşif. Yorgun gözlerimi dinlendirmek için başka tarafa bakıyorum. Serin sular tazeliğiyle ayaklarımı yıkıyor. Ay. <laughs> Kaplumbağa gibi duruyordu, ne çıktı? Tacir. Selam. Tacir. Adam o. <laughs> Güzel attı. Oo. Bu basit olanı galiba. Daha fazla enerji topla. Bunu yapmak için galiba bunlardan bayağı toplamak gerekiyor ya biraz.
Hı. Ne diyor? Her adım kendinizden bir parça bırakmak anlamına gelir. Bu dünyanın bolluğundan uzaklaşmak, tüm bağlantı iplerini kesmek. Bu büyük bir irade gerektirir. Yeterince gücüm var mı bilmiyorum. Belki akrabalarımdan daha zayıfım ama yoluma devam ediyorum. Vay. Yani öyle bir şey yapmak istememiştim. Tamam, hop hop. Ha, burası toplanacak yer. De daha biz bir tane alamadık ki. Ha, buraya geliyorduk. O bunu. Oradan bir şey yapamadık. Burada bir şeyler var mıydı? Buranın tamamen de. Şu taraflara gidelim ya. Şey merak. Taraflarda var mı? Var gibi şeyler. Belki de oralara çıkılmıyordur ya. Şu an. Daha deneyelim. Yok. Tamam ya. Şuradakilerden deneyelim. Sonuçta burada da var bir sürü bir şey yani. Aa, o neymiş? Aa, bu da bayağı, bayağı kolay oldu ha. Bunu hiç beklemedim. Açmak. İndirci ver. Akrep. <laughs> Bunu almak için Arı mıymış lan bu?
Onu şu anda alamıyoruz gibi. Allah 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 Allah. Öyle gezelim ya. Vay. Aa, onu alabiliyordum. Nereydi kız orası? Nereydi? Aha, kaybettik orayı. Burada ne varmış? Tamam, keşif ya, tamamen keşif yapıyorsun. Aa, burada bir şey var. Herhalde buraya gelenlerin isimleri. Şey, oyun yapan oyun yapımcıları kendi isimlerini yazmışlar falan. O da olabilir, o da olabilir. Ama Joiner diyor galiba seyahat edenlerin de ya. Deminki yer nereydi ya? Burada da bir şey var. Oraya gidelim. Oh yeah. Allah düşün. Tamam.
Evet, çok tatlı bir pıt pıt pıt. Bilmiyorum. Pıt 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 pıt. Gel bakayım. <laughs> Aşağı güzel düşüyorduk. Dur bakayım. Ba. Bu da 2'dir. Aa, easy. Ben avradım. Attım beni denizlere. Şey için yaptım ya bunu, kısadan gideyim diye. Şey duruyor. Evet be, baban da mı sörfçüydü? Bunu alabilmek için buraya şey koymak lazım. O ışıktan koymak lazım. Maalesef koyamıyorum. Zıplaya zıplaya yapabilir miyim diyorum. Hayır, ona da güldüm. Bir tane vardı ya. Ben gideyim bir, yeterince toplamışızdır belki. Ehe, toplamışım. Easy. Evet, şimdi oradaki bakın buradaki gizem neymiş? Orada şey var. Orada ışınlanma var. Önce buradaki olay neymiş? Ne oldu?
Sürekli böyle mi yapacağız? Bu da oraya yaktı. Evet kankam. Tamam. Nice. Very very nice da. Ha, bunu buradan çekeceğiz. Engellediği için. Video bunu oraya şey yapacağız. Tamam. Ha, bakın. <laughs> E. A. Zor kısmı galiba oraydı. Ha. Tamam tamam. Geldim geldim. Şimdi burada bakalım ne yapacağız. Evet. Öyle gidip gidip geliyor. Bura. Burada gidip gidip geliyor. Ay şey yapacağım. Bir önemi yok ki bunun. Işınlanabiliyorum.
Ha, şunları çekeceğiz biz. Tamam. Olayı anladım. Tamam ya, tamam. Işığı direkt ortadaki yere götürmemiz lazım. Tamam. Hayır. Tamam, olayı anladık. Bir daha ışınlanalım. Tamam. Şimdi bunun diğeri de şu. Ha, tamam. Bunu nasıl yaparsam? Gerçi bu sürekli gidip gidip gelecek. Tamam. Öyle hop. Öyle hop. Tamam. Bunu daha böyle itekledik. Oraya ışınlandık. Güzel. Tamam. Hop. Hop bir oradayım, hop bir buradayım. Lütfen lütfen ayrılalım. Ve yolculuğumuz başlar. Bakalım nereye gideceğiz? Çöl biyomunda geçtik. Ya da çölün devamı da olabilir. Aa yok. Bu kez başka yere geldik. Orman.
Evet arkadaşlar, Omno'nun 7. bölümünde buradan noktalıyorum. Aa, ölmüş mü? Yo, yaşıyor. Güzel. Güzel güzel. Yani evet arkadaşlar, 8. bölümde bakalım nasıl bir bulmacalar bizi bekliyor olacak. Umarım videodan keyif almışsınızdır arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın.